Herkese merhaba. 1 mol sıvı benzenin asetilen gazına ayrışması şu şekilde gerçekleşir ve ΔH değeri 630 kilojüldür. 26 gram asetilenin oluşumu için ΔH değeri nedir? Eğer sıvı benzen yerine gaz benzen kullanılsaydı delta H'ın büyüklüğünün artmasını mı, azalmasını mı yoksa aynı kalmasını mı beklerdiniz? İlk olarak verilen reaksiyonu şu şekilde yazacak olursak 1 mol sıvı benzen 3 mol asetilene ayrıştığında ΔH değeri artı 630 kilojül olarak bulunur. Önce mol hesaplamalarını şu şekilde yapacak olursak 1 mol asetilenin mol kütlesi 26 gram olarak ele alındığında 3 mol asetilen 78 gram olarak bulunur. Yani 78 gram asetilen oluştuğunda 630 kilojül enerji gerekiyorsa 26 gram asetilen için bu değer 210 kilojül olarak bulunur. Eğer sıcaklık koşulları sabit kalmak üzere başlangıç maddesinin gaz hali kullanılırsa reaksiyon entalpisi daha küçük olur. Ve entalpi değişimlerini 1 ve 2'de şu şekilde gösterebiliriz. Toplam 1 artı 2 verilen artı 630 kilojül. Dolayısıyla doğrudan gaz fazından başlayınca buharlaştırma için gereken ısıya ihtiyaç kalmayacağından ΔH değeri daha düşük olacaktır. Sonuçları şu şekilde özetleyebiliriz. Bir sonraki soru çözümünde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça ve sağlıkla kalın.